Evet, Kanal Maraş izleyicileri, Kadirli Andırın yol ayrımının olduğu yerde bir habere giderken haber ayağımıza geldi. İşte büyük bir tehlike arz ediyor yolu. Yukarıdan toprak kayması ve yapılan perde beton olduğu gibi yola gelmiş. Umarız yetkililer burayı görmüştür. Görmemişlerse haberimizden sonra buraya bir an önce bir çalışma yapmak zorundalar. Gerçekten tehlike arz ediyor. Yukarıdan toprak kayması olduğu zaman bu yol olduğu gibi kapanır ve yapılan perde betonda olduğu gibi devrilmiş. Yani bunu nasıl teslim aldılar? Nasıl? Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle kaza ve ölümlere sebebiyet verilecek bir olay. Yukarıdan çünkü su geliyor. Kameraman arkadaşımız tabii buradaki etrel dediğimiz demir olaylarını çektiği zaman hep sekizlik demirler. Ya böyle bir yerde böyle bir demir olayı kullanmaması lazım. Daha büyük demirlerin kullanılması lazım. Olduğu gibi tehlike arz eden bir konu. Umarız yetkililer bir an önce önlem alırlar. Evet, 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 evet. Kameraman arkadaşımız bu tarafa da bakarsa buradaki tehlikenin boyutunun gördüğünüz gibi hep sekizlik demir kullanılmış ve maalesef bu da bu tür tehlikelere meydan vermekte. Sekizlik demir kullanılmaması lazım. Tehlike geliyorum diyor. Evet, evet. Yukarıdan beri görüldüğü zaman kayalar, büyük kayalar Allah göstermesin olduğu gibi yola gelir ve yetkililerin bir an önce bir önlem alması gerekir burada. Bu Kadirli Andırın yol ayrımına hemen döner dönmez yetkililerin bir an önce önlem alması şart. Çok büyük, çok büyük tehlike arz eder bura çünkü. Allah göstermesin araçlar giderken oradan bir toprak kaymasının olduğunu düşünebiliyor musunuz? İnanılmaz bir şey. Umarız yetkililer bu sesimizi duyar.